Merhaba arkadaşlar. Şimdi faktöriyelin ikinci dersini işleyeceğiz. İlk derste faktöriyelin ne olduğunu ve özelliklerini anlatmıştım. Şimdi farklı tipte sorular çözeceğiz. Evet, başlıyoruz. İlk olarak Ö S Y M'nin sorduğu bir soruyla başlayalım. A ve K pozitif tam sayılar olmak üzere altı faktöriyel eşit iki üzeri K çarpı A eşitliğinde K en büyük değerini aldığında A kaç olur diye bir sorumuz var. Arkadaşlar bakın, altı faktöriyeli hemen bir açalım. altı faktöriyel eşit altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birdi değil mi? Şimdi bakın burada biz ne yapacağız? İkileri, yani iki olanları iki üzeri K şeklinde ifade edebileceğiz. Burada bir tane iki var. iki üzeri K şeklinde ifade edebilirim. dört var, bakın dört iki çarpı ikidir değil mi? Yani ikinin karesi olduğu için onu da iki üzeri K şeklinde ifade edeceğim. Yani şu K'nın içine yazacağım onu da. Ee, başka ne var? Bakıyorum altı var. altıda ne var? iki ve üç var değil mi? Yani altı eşittir iki çarpı üç olduğu için şu ikiyi de ne yapacağım? iki üzeri K'nın içine alacağım. Bakın bir tane burada, iki tane de burada. Ne yaptı? üç. Bir de burada dört. Yani K'nın alacağı maksimum değer kaç olacak arkadaşlar? dört olacak. Geri kalanları ne yapmak zorundayım artık? A'nın içine yazmak zorundayım. Geriye ne kaldı bakıyorum. Burada bir tane üçüm kaldı. Burada bir tane beşim kaldı. Burada bir tane neyim kaldı? ikim kaldı. Pardon, üçüm kaldı. Ne yapacağız arkadaşlar? Çarpalım onları. üç kere beş, yani üç çarpı beş çarpı üç kaldı. Ne yapacaktır o? üç kere beş on beş. üç ile çarparsak cevabımız ne yapacaktır? kırk beş, yani D seçeneği olacaktır. Evet, devam ediyoruz. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere kırk iki faktöriyel eşit beş üzeri x çarpı y olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır diye sormuş bize. İlk olarak biz x'in alabileceği en fazla değeri bulalım arkadaşlar. X'in alabileceği en fazla değeri bulmak için ne yapıyorduk? kırk ikiyi sürekli beşe bölüyorduk değil mi? beş asal sayı olduğu için. kırk ikiyi hemen beşe bölmeye başlayalım. kırk ikide beş sekiz kere, sekiz kere beş kırk. Şurada iki kaldı. Bakın sekiz beşe tekrar bölündüğü için bir daha bölüyorum. sekizi beşe böldüm. bir, bir kere beş beş, ne kaldı? üç. Şimdi bölümleri topluyordum değil mi arkadaşlar? Bakın buradaki bölüm sekiz, buradaki bir, sekiz artı bir ne yapacaktır? dokuz. Yani x'in alabileceği en fazla değer kaç olacak arkadaşlar? dokuz olacak bakın. X'in alacağı en fazla değer dokuz olacak. E dokuzdan aşağı olan sayıları, yani dokuzdan küçük sayıları alamaz mı? Alabilir. Onlar hangileri olacak o zaman? dokuz alacak. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir alacak değil mi arkadaşlar? sıfır alamaz. Şurada bana x ve y pozitif tam sayı demeseydi, yani x'in pozitif sayı olduğunu söylemeseydi sıfır da alabilirdi. beş üzeri sıfır ne yapacaktır? bir. Yani y de ne yapacaktır o zaman? kırk iki faktöriyel eşit olacaktır. Ama bana burada x pozitif sayı dediği için sıfırı ne yapamayacağım? Yazamayacağım. Kaç farklı değerim oldu artık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane farklı değerim oldu. Yani ne yapacaktır? C seçeneği yapacaktır. Evet, dedikten sonra bir sonraki soruya geçiyoruz.
on sekiz faktöriyel eksi dört faktöriyel sayısının birler ve onlar basamağındaki rakamlar toplamı kaçtır diye sormuşuz arkadaşlar. Şimdi bakalım, düşünelim. Bir on sekiz faktöriyelin sonunda kaç tane sıfır var bir onu bulalım. Ne yapacaktık hemen? Sondaki sıfır sayısını bulabilmek için beşe bölüyorduk değil mi sürekli? beşe böldük. on sekizde beş, üç kere üç kere beş ne yapacak? on beş ne kaldı? üç kaldı. Yani on sekiz faktöriyel sayısının sonunda üç tane sıfır var arkadaşlar. Sayının şu kısmını bilmediğim için şöyle x, y, z sıfır, sıfır, sıfır şeklinde gösterebilirim. Şurayı bilmiyorum arkadaşlar, bakın hiç gerek de yok zaten. Neden? Çünkü bakın bana neyi sormuş? Sayının birler ve onlar basamağındaki rakam. Yani çıkartma yaptıktan sonra şurada kalanları sormuş. dört faktöriyel kaçtı arkadaşlar? dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. O da ne yapacaktır? yirmi dört yapacaktır değil mi? Yani ben şu sayıdan ne yapacağım? yirmi dördü çıkaracağım. yirmi dördü çıkaralım bu sayıdan. Ne yapıyor bakalım? Şurada x'i bir, e, z'yi bir azalttık. Burası dokuz, dokuz, on oldu artık değil mi? ondan dört çıktı. altı, dokuzdan iki çıktı. yedi. Burada dokuz kaldı. Şurada kalan sayı beni ilgilendirmiyor. Evet, bana nereye sormuş? Birler ve onlar basamağını sormuş. Bir, e, sayının birler basamağında altı, onlar basamağında da yedi var. İkisini toplarsak altı artı yediden ne yapacaktır cevabımızda? on üç yapacaktır. Yani B seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki soruya geçiyoruz. sıfır faktöriyel artı bir faktöriyel artı iki faktöriyel artı üç faktöriyel nokta nokta elli faktöriyele kadar gitmiş. Sayısının birler basamağındaki rakam kaçtır diyor. Arkadaşlar şunu hemen bir yazmaya başlayalım. sıfır faktöriyel neydi? birdi değil mi? bir faktöriyel neydi? O da birdi. iki faktöriyel neydi? Neydi? dört, pardon iki idi. üç faktöriyel neydi arkadaşlar? altı idi değil mi? üç çarpı iki çarpı birden altı idi. dört faktöriyel neydi? yirmi dörttü değil mi? beş faktöriyel ne yapacak? yüz yirmi idi. altı faktöriyel altı ile çarparsak yedi yüz yirmi. Şimdi buradan sonrasını artık yazmayacağım. Neden? Bakın bize sayının birler basamağındaki rakamı sorduğuna göre şu beş faktöriyelden sonra gelecek sayıların hepsinin birler basamağında arkadaşlar sıfır olacaktır. Yani bunu bir daha yedi ile çarparsam, yani yedi faktöriyel altı çarpı yedi, pardon yedi faktöriyel yedi çarpı altı faktöriyel olduğu için şu bir sonraki yedi faktöriyeli bulmak için ne yapacağım? Bu sefer bulduğum sayıyı bir de yedi ile çarpacağım. Yani onun sonucu da yine son basamağı sıfır olacaktır. O yüzden ne yapmam lazım benim? Şunları toplarken şuraya kadar olan sayıları dikkate almam lazım. Çünkü bundan sonrakilerin hepsinin sonu ne gelecek? sıfır gelecek. Hemen bakalım orada arkadaşlar. dört, on, on iki, on üç, on dört. Yani şuradaki sayıyı da artık bilmiyorum. Benim için işime hiç yaramayacak. Son basamağı sorduğu için son basamaktaki rakam kaç olacak arkadaşlar? dört olacaktır. Evet, devam ediyoruz.
bir faktöriyel artı iki faktöriyel artı üç faktöriyel artı dört faktöriyel nokta nokta kırk iki faktöriyel sayısının yirmi ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Şimdi burada da bir yazalım arkadaşlar. bir faktöriyel artı iki faktöriyel artı üç faktöriyel artı dört faktöriyel artı beş faktöriyel artı altı faktöriyel nokta nokta kırk iki faktöriyel diyeyim ben buna. Şimdi dikkat ederseniz bir faktöriyel neydi? bir, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı, dört faktöriyel yirmi dört, beş faktöriyel yüz yirmi. Şurasını bırakıyorum. Bakın arkadaşlar beş faktöriyelden sonra olan bütün sayılar ne yapacaktır zaten? yirmi ile tam bölünecektir değil mi? Bakın yüz yirmi yirmi ile bölünecektir. altı ile çarptıktan sonra yani altı faktöriyel değeri zaten yirmi ile bölünecektir. O yüzden şuradan sonra gelen sayıların hepsi yirmi ile tam bölünecektir. yirmi ile bölünemeyen, yani bana kalan veren kısım neresi olacak o zaman? Burası olacaktır. O zaman hemen onları bir toplayalım. yirmi dört, altı, iki, bir. Topladık kaç yaptı arkadaşlar? otuz üç. Evet, ben otuz üçün yirmi ile bölümünden kalanı kalan olarak alacağım için otuz üçü yirmiye böldüğümüzde kaç kalacaktır arkadaşlar? on üç kalacaktır. Yani seçenek D seçeneği olacaktır. Evet, devam edelim. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere yirmi beş faktöriyel eşittir sekiz üzeri A çarpı B eşitliğinde A'nın en büyük değeri kaç olur demiş. Arkadaşlar bakın şu yani sekiz sayısı bir asal sayı olsaydı ne yapıyordum hemen yirmi beşi direkt asal olduğu için o sayıya bölmeye başlıyordum. Fakat sekiz asal bir sayı değil. Ne yapacağız o zaman? İlk önce sekizi asal çarpanlarına ayıracağız. Şurada hemen ayıralım. ikiye böl dört, ikiye böl iki, ikiye böl bir. Yani sekiz neymiş arkadaşlar? iki üzeri üçmüş değil mi? Şimdi bir yerine yerleştirelim. yirmi beş faktöriyel eşit iki üzeri üç, yani sekiz yerine iki üzeri üç yazdım. Onun A'ncı kuvveti çarpı B. Şimdi üstün üstü çarpılırdı. yirmi beş faktöriyel eşit iki üzeri üç A çarpı B. Güzel. Yani şimdi ben yirmi beşin için yirmi beş faktöriyelin içerisinde kaç tane iki olduğunu bulacağım. Ne yapacağım o zaman? yirmi beş yirmi beşi direkt ikiye bölmeye başlıyorum değil mi? yirmi beşi hemen ikiye böldüm. Ne yapacaktır? Direkt yazayım arkadaşlar. on iki yapacaktır değil mi? on iki çarpı iki yirmi dört. bir kalacak. ikiye böl altı. ikiye böl üç. ikiye böl bir. Bölümleri toplayalım hemen. on iki, altı, üç, bir. Ne yapar arkadaşlar? on iki, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki. Yani yirmi beş faktöriyelin içerisinde yirmi iki tane iki var. Değil mi? Yani yirmi beş faktöriyelin içerisinde ne olacaktır arkadaşlar? iki üzeri yirmi iki olacaktır. Şimdi bakın ben burada A'yı kaç seçebiliyorum? Burada e, iki üzeri üç a'ydı. Bunun iki üzeri yirmi ikiye eşit olması mümkün değil arkadaşlar. Neden bakın? A ve B pozitif tam sayı. Yani burada işte üç a eşittir yirmi iki dersek A buradan ne çıkacaktır? yirmi iki bölü üç çıkacaktır. Ve böyle bir şey mümkün değil. Neden? A ve B pozitif tam sayı demiş. O zaman ben orayı yapabildiğim maksimum sayı, sayı yapmaya çalışayım. Düşünelim kaç yapabiliriz en fazla? yedi yapabiliriz değil mi? Çünkü üç kere yedi ne yapacaktır? yirmi bir yapacaktır. Bu sayının içerisinde yani yirmi beş faktöriyelin içerisinde yirmi iki tane iki var. yirmi bir tanesini buraya yazacağız. Geri kalan bir tane de bunun içine yazabiliriz. O zaman alacağım en fazla değer kaç olacak A için? yedi olacaktır. Devam edelim. elli altı faktöriyel eksi yirmi bir faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi arkadaşlar sıfır için ne yapıyorduk? Direkt faktöriyeli beşe bölmeye başlıyorduk. Bakın burada işlem yapacağımız sayı bu olacak arkadaşlar. Küçüğe göre işlem yapacaksınız. Yani arada toplama veya çıkarma varsa, toplama veya çıkarma varsa küçük olan sayıya göre işlem yapacaksınız. Yani elli altı faktöriyel eksi yirmi bir faktöriyel demişiz. yirmi bir faktöriyelin sonunda kaç tane sıfır var ona bakacağız. Bir bakalım yirmi bir faktöriyelin sonundaki sıfır sayısını bulabilmek için direkt beşe bölüyorduk. dört kere beş yirmi değil mi? bir kaldı. Yani yirmi bir faktöriyel sayısının sonunda dört tane sıfır var arkadaşlar. Bir de elli altıya bakalım. Bakın elli altıyı beşe böldük. Ne yapacaktır? Ee, bir kere beş beş. on bir yapacak. Bir daha beşe böleceğiz o zaman. iki. Yani ne yapacaktır bu da? Şöyle. elli altı faktöriyelin sonunda da on bir burada, iki burada. on bir artı ikiden on üç tane sıfır var arkadaşlar. Yani elli altı faktöriyel sayısı şöyle bir göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane sıfır var sonunda. yirmi bir faktöriyelin sonunda kaç tane sıfır var arkadaşlar? dört tane sıfır bulmuştuk. bir, iki, üç, dört. Şuradaki sayılar bir şeyler olacak artık. Rakamlar gelecek. Ben bunları birbirinden çıkarmaya başladığımda hangileri sıfır kalacaktır arkadaşlar sadece? En sondakiler sıfır kalacak. Yani sayıdan sonunda dört tane sıfır olacak. Bu yüzden işte arada artı veya eksi varsa, toplama veya çıkarma varsa küçük olanınkine bakmamız yeterli. Yani ben sadece bunu göstermek için yaptım. Siz şunu yapsanız yeterli olacaktı. Devam ediyoruz. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere on dokuz faktöriyel eşittir yirmi dört üzeri A çarpı B olduğuna göre A en çok kaçtır diye sormuş bize. Bakıyoruz arkadaşlar, yirmi dört yine bir asal sayı değil. İlk önce asal çarpanlarını ayıracağız. yirmi dördü böl ikiye on iki, böl ikiye altı, böl ikiye üç, böl üçe bir. Yani yirmi dört nedir? iki üzeri bir, iki, üç tane olduğu için üç çarpı üç üzeri bir. bir yazmamıza gerek yoktu. Şimdi bakalım tekrar bir yazalım buraya. on dokuz faktöriyel eşit iki üzeri üç çarpı üç üzeri a, yani yirmi dört yerine artık bunu yazdım, çarpı b. Şu a'yı bir daha atayım içeriye. on dokuz faktöriyel eşit iki üzeri üç a çarpı üç üzeri a çarpı b oldu. Güzel. Şimdi arkadaşlar bakın burada her ikisini de hem ikiyi kontrol etmek zorundasınız hem de üçü kontrol etmek zorundasınız. Çünkü sayılar değişik bir şekilde verilirse farklı sonuçlar çıkabilir. Bir kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım on dokuzun içinde kaç tane iki var? İlk önce buna bakalım. on dokuzu ne yapacağız hemen? ikiye böleceğiz değil mi? Kaç kere? dokuz kere iki on sekiz. Evet, dokuz kere ikiye böldük dört. ikiye böldük iki. ikiye böldük bir. Hemen bölümleri topluyorum. dokuz, on üç, on beş, on altı. Güzel. Yani ikiden bu sayının içerisinde on altı tane varmış. O zaman A'nın alabileceği maksimum değer kaç olur arkadaşlar? Ee, en yakın on beş olabilir. Yani A en fazla kaç olacaktır? beş olacaktır. Bakın burada on altı tane iki olduğu için buraya on altı yapamıyorum. Ne yapacağım? En yakın on altıya en yakın tam sayı yapabilmek için ne yapacağım? on beş yapacağım. O yüzden de kaç olacak? beş olacak. Siz ne olur ne olmaz bir de şu üçü kontrol edin. üçü kontrol edebilmek için ne yapacağız? on dokuz faktöriyeli bu sefer kaça bölmeye başlayacağız arkadaşlar? üçe bölmeye başlayacağız değil mi? on dokuzu üçe böldük. altı kere üç on sekiz. Bir daha üçe böldük. Ne yapacak? iki. O zaman bakıyoruz. iki burada, altı burada, sekiz. Yani şuradaki üç üzeri a en fazla kaç olabilir? sekiz olabilir. Ama ben küçük olana bakmak zorundayım. O zaman sorumuzun cevabı kaç olacak arkadaşlar? Tabii ki de beş olacaktır. Evet, devam ediyoruz. X ve Y pozitif tam sayı olmak üzere x faktöriyel bölü y faktöriyel eşittir otuz olduğuna göre x artı y toplamının alabileceği değer x artı y toplamının alabileceği değerler toplamı kaçtır diye bir sorumuz var. Şimdi şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Ee, şuradan bir paydayı bir yazıp bir içler dışlar çarpımı yapsam x faktöriyel eşit otuz çarpı y faktöriyel olacaktır. Şimdi bir düşünelim. Ne yapabiliriz? Ben buradan y'yi yirmi dokuz faktöriyel, yani y yerine yirmi dokuz faktöriyel seçsem bakın ne yapacaktır? yirmi dokuz çarpı otuz. Neydi bu? otuz faktöriyeldi değil mi? otuz faktöriyeli biz otuz çarpı yirmi dokuz faktöriyel şeklinde açabiliyorduk. Y yerine yirmi dokuz seçersem x kaç olabiliyormuş arkadaşlar demek ki? otuz olabiliyormuş. Buradan bir değer elde ettik. otuz artı yirmi dokuz ne yapacak? elli dokuz olabilir. Başka ne olabilir? Bir onu düşünelim. Şimdi arkadaşlar faktöriyel olabilmesi, olabilmesi için sıralı bir çarpımın olması lazımdı değil mi? Ben şurayı sıralı bir çarpım haline getirebiliyor muyum? Bir ona bakayım. Getirebilirim. Çünkü otuz altı çarpı beştir, doğru mu? altı çarpı beştir. Şuraya da ne kaldı bizim için bir? Y faktöriyel kaldı. O zaman y faktöriyel yerine bakın sıralı bir çarpım getirebilmek için dört dersem altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel oldu. Gördünüz mü? O zaman burada neyin açılımıdır tabii ki de? altı faktöriyelin açılımıdır. Çünkü altı faktöriyel neydi? altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel şeklinde bırakabiliyordum. Bakın ne yaptık? Burayı elde ettik. O zaman y dört olduğu zaman x de kaç olabiliyor? altı olabiliyor. altı artı dörtten buradan bir de ne elde edebiliriz? on elde edebiliriz. Yani iki farklı değer elde ettik. Bunların toplamını sorduğuna göre bunları topladığımızda cevabımız ne yapacaktır? altmış dokuz yapacaktır. Evet, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.